ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله عليك. آي براهو. ذكي، ما شاء الله. اللي فوق. شكرا.
Bugün Hartum'un bir kenar mahallesinde görme ve işitme engelli yavrularımızın devam ettiği bir okuldayız. Ribat Vakfımızın, Ribat İnsani Yardım Derneğimizin katkılarıyla buradaki çocuklarımıza maddi yardımda bulunduk. Ailelerine Ramazan kolisi, gıda yardımı yaptık. Bazı çocuklarımıza da işitme cihazı yardımı yaptık. Sudan'da genel olarak bir ihtiyaç olmakla birlikte böyle Down sendromlu çocuklar, kanserli çocuklar ya da işitme görme engelli çocukların devam ettiği yerlerde daha fazla ihtiyaç var. Ben bütün sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Sudan'da her gün onlarca STK'mız farklı bir bölgede yardım yapıyor. Bu minvalde Ribat gönüllülerine de gerçekten büyükelçi olarak şahsım adına, devletim adına teşekkür ediyorum. Burada neler yaptıklarını biliyoruz. Bugün sadece yapılanlar onlardan bir tanesi. Burada bir fırınları var. Günlük 15 bine yakın ekmek ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Okullarda öğrencilere sabah kahvaltı dağıtılıyor. Bunlar tabii bizim için, devletimiz için gurur verici şeyler. Sivil toplumumuzla beraber buralarda daha güçlüyüz. İnşallah bu yardımlar devam edecek. Sudan'da da, Afrika'nın birçok yerinde de yardımlarımız devam edecek. Çünkü Türkiye beklenen bir ülke. Diğer ülkelerden farkımız, biz burada büyük bir muhabbet var Türkiye'ye karşı. İnsanların gözleri, kulakları Türkiye'de. Türkiye'nin sevinciyle seviniyorlar, üzüntüsüyle üzülüyorlar. Onun için yanlarında olmaya her daim devam edeceğiz. Katkı yapan herkese de teşekkür ediyorum.